AK Parti'nin dün yapılan MYK toplantısına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı iki sürpriz teklif damga vurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk SİHA'larına yönelik yurt dışındaki ilgiyi anlattı. Kritik toplantıda Erdoğan'ın Rusya ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin kendilerine ilettikleri teklifi açıkladığı öğrenilirken herhangi bir karar alınıp alınmadığı belirtilmedi. AK Parti MYK toplantısı dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerçekleşti. Kritik toplantıda iç siyaset, terör, ekonomi başlıkları altında önemli konular masaya yatırılırken Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'de üretilen SİHA'lara yönelik yurt dışındaki ilgiyi anlattı. Türkiye'ye iki önemli teklif. Türk SİHA'ları için yurt dışından iki önemli teklif geldi. Edinilen bilgiye göre AK Parti MYK toplantısında savunma sanayi de ele alınan başlıklar arasındaydı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin siha üretimiyle ilgilendikleri mesajını verdi. Habere göre Erdoğan'ın Putin beraber çalışalım diyor. Birleşik Arap Emirlikleri de siha fabrikasını burada kurabilirsiniz teklif ediyor dediği öğrenildi. CHP'nin olağanüstü toplantı çağrısı. MYK toplantısında CHP'nin sağlıkta şiddet olaylarının önlenmesi için atılması gerekenleri görüşmek amacıyla meclisi olağanüstü toplantı çağırması da gündemdeydi. AK Parti Grup Başkanı İsmet Yılmaz bilgilendirme yaptı. Erdoğan talimat verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın siz konuyu yakından takip edin, bakın ne yapıyorlar, yapılabilecekleri yapın talimatı verildiği öğrenildi. Konuya ilişkin bilgi veren bazı kurmaylar meclisin 1 Ekim'den önce açılmasının gündemlerinde olmadığını, CHP'nin verdiği genel görüşme önergesini ise kabul görmeyeceğini söyledi.